Tavşancan ile Faresu Küçük Su Birikintisi. Tavşancan Faresu'nun evine oynamaya geldi. Tavşancan yağmurluğunu asıp lastik çizmelerini çıkardı. "Ne oynayalım?" diye sordu Faresu. Önce bebeklerini yürüyüşe çıkarmaya karar verdiler. Sonra büyük bir tren yolu ve şehir kurdular. Ardından bir şeyler atıştırmak için oyuna ara verdiler. Tavşancan çok susamıştı. Bir sonraki oyunlarında Tavşancan ile Faresu aslan oldular. Kükrerken o kadar eğlendiler ki Tavşancan çişini yapmayı unuttu. Bir anda yerde küçük bir su birikintisi belirdi. Olamaz! "Üzülme Tavşancan," dedi Faresu. "Bazen herkesin başına böyle şeyler gelir." Faresu Tavşancan'a kendi giysilerinden verdi. Günün geri kalanını resim yaparak geçirdiler. Tavşancan'ın tekrar çişi geldiğinde lazımlığa yaptı. Hem de kendi başına. Artık bol köpüklü bir banyonun vakti gelmişti. Yaşasın!